Ah, ablam da güzel değil mi? Aa, yapıştı. Yapıştı. Ana, ana elime diyemdi.
Neden krem süreceğiz?
Ama yapışıyor.
Kremsiz mi yapışıyor?
Evet.
Krem sürersek yapışmaz mı slime?
Yapışmaz.
Tamam, krem getireyim sana ben.
Yapıştı.
Beren'e krem getirdim ben. Ne? Önce ellerine süreceksin. Böyle sür. Evet. Sürdün mü slime? O kimin slime'ı? Bunu kim yapmış? Ablanın slime'ı mı?
Aa, yapışmadı. Aa, yapışmadı o zaman.
<laughs> Demek ki krem sürünce yapışmıyor.
Aa, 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 geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor diyor.
Hadi oyna bakalım. Çek bakalım onu yukarıya doğru.
Aa, aa, aa.
Heh, ben de süreyim.
Sen de ki, sen de oyna bununla.
Tamam.
Böyle de. Ne?
Aa, bana da yapışmadı. <laughs> Çok güzel olmuş bu.
Aa, aa, bana da yapışmadı.
<laughs> Çok güzel olmuş bu. <laughs>
Aa, adamın da yapışmıyor.
Beren, çok eğlenceli bu.
Evet, o da yendi.
Evet.
Ana bu da, bu da.
Evet, hadi yap bakalım.
Bu da adamın yapışmıyor.
Bak. Ne güzel kokuyor bu Beren.
Evet, çok iyi yerde.
Aa, mis gibi. Krem mi koydular bunu?
Aa, pişmiyor.
Ne koymuşlar bunun içine? Bak. Bak, yapışmıyor bak.
Aa, da pişmiyor.
Bak.
Aa, da pişmedi.
Çok güzel yapmışlar slime'ı. Hiç yapışmıyor.
Evet, çok da pişti.
<laughs> <laughs> Ne oldu?
Dedi.
Gelmez gelmez. Bak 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 bak.
Aa!
Çok eğlenceli bu. Çok eğleniyor musun?
Evet.
<laughs>
Ah!
Ne oldu? Ne oldu ki?
Sen dedi. Kapıdan bana bir ver.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Yapıştı.
Biraz yapıştı mı?
Evet, yapıştı biraz.
Ben seninkiyle de oynamak istiyorum. Senin slime'ınla da oynayabilir miyim biraz?
Ay, onu bir işte.
Oynayabilir miyim?
Ay.
Tamam.
Kapatayım onu bir işte.
Değişelim slime'ları. Bak benim çok yapışmadı elime bak.
Bak yapışmadı.
Bak. Bak gördün mü? Bak hiç yapışmamış hatta.
Annenin de oynuyor.
<laughs> Benim slime'ımla mı oynuyor?
Ah! Ah, ah, ay.
Oo, ablanınki daha güzel olmuş.
Ah.
Bu Ceren'in yaptığı slime mıydı?
Evet.
Uuu, uzuyor. <laughs>